Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaneko Kurobara. Aranızda bana bazı sorular soranlar olmuş. Bunları e, böyle bir küçük bir şeyde topladım soruları. Hepsini cevaplayacağım sırayla şimdi. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyorum. Toprak, ateş, hava ve su içerisinde beni en iyi tanımlayan element demiş. E, hava demek istiyorum çünkü boş bir insanım. E, bir anime karakteriyle evlenebilsen hangisi olurdu? Ke- e, bunu geçiyorum. Selamünaleyküm desem demiş. Aleyküm selam derim. Nerede ölmek isterdin? Yatağımda, mümkünse uykumda. Nasılsın, iyi misin? Değilim. Dinlerken, dinlerken götümün ve başımın aynı ayrı oynadığı şarkıları sormuş birisi. Ee, Gangnam Style. En büyük, bunu geçiyorum. Türkiye'deki beş şehri yok edip, bunu da geçiyorum. O, <laughs> overrated bir şey söyle. Overrated'ın kendisi. Zamanında herhangi bir yere ve ya da gidebilecek olsam tercihim e, beş yüz yetmiş bire gitmek isterdim. Overrated, bunu gördük. Keşke e, keşke böyle video çekmeseydim. Kalau kita, kalau kita bunuh diri kita itu pe-, pelaku ata korban. Ee, Me llamo Jeff.
Me llamo Jeff.
Pyrocynical Leafy Scares or No Fuckers demiş bir arkadaşımız. Ee, bunda şimdi arada kaldım ama ben Enes Batur diyorum. bir milyon dolar param olsa harcayacağım şey, hepsini yemeğe harcardım muhtemelen. Kediler ve köpekler arasında tercihim e, yılanlar. Haftanın bir günü olsaydı seçeceğim gün e, e, pazartesi. Hayalindeki araba yok. İntihar edeceksin. Etmeden kendine uzun bir play yok. İstiyorum. Ne istiyorum? Ünlü olmak istiyorum. Ölmek üzereyken dinle, dinlemek istediğin şarkı. Ölmek istemiyorum. Ö, ö, yani. Okuldayken takma adım. Ee, Jeff. Okumayı söktüğümde yaşım. Ee, bu özel bilgi. İlk sevgilimin adı Ahmet. Hayata döndürmek istediğim Hollywood yıldızı yok. Hayatımda ilk kez korktuğum şey yok. Hayatımdaki en iyi şeylerden biri yok. Bir keresinde birinin benden flört etmeye çalıştığı yer yok. Merhaba ben Zeki Ateş. Merhaba Zeki Ateş. En sevdiğim ses ee, kul hakkı yerken gelen çıtırtı. Bir türlü düzgün telaffuz edemediğim sözcük. İçinde R bulunan her, her kelime. Sigara sekse zararlıymış. Sekmese o zaman ne olur? <coughs> Gösteriş yapmayı en çok sevdiğim şey. Beynim. Seni benden başka siken oldu mu? Olmuştur. Onu itiraf ediyorum. Etmiyorum. Yok. Düğünlere katılmama ba- düğünlere katılmama bahanem, evlenen yok. Hikayesi en ilginç olan yara izim. Ee, e, yere düşmüştüm. Lisedeyken beni şu isimle çağırdı. Çağırmazlardı. Evinde gereksiz garip bir eşya var mı? Yok. En yakın kankam rehberine ne diye kanka? Kankam diye kayıtlı. Asla yapmam dediğim bir şey. Ee, e, ayıp bir şeyler yapmam asla. Yakın bir arkadaşın ilişkini kesmek için yeterli sebep. Ayıp yamuk yaparsa sıkıntı olabilir yani. Aga ne haber? İyi senden. Cennete gittiğinizde Tanrı'nın size ilk ne demesini istersiniz? Aga merhaba. Yo, e, e, hoş gel. Hoş gel. Bilmiyorum. Hava kötü olduğunda yapılabilecek en iyi şey. Ha- Dışarı çıkmamak. Asansörle birlikte mahsur kalmak istedim. Yok. Ma asansörde mahsur kalmak istemem. En beyinsiz insan tipi. Bu videoyu izleyen. İzlemeyi en çok sevdiğim videolar kendi videolarım. En sevdiğin soundtrack. Ee, e, using no more than five words, what would you answer the question? What is intelligence? Ee, intelligence is optional. En güzel ekmek üstüne sürülen şey nedir? E, dikçi, e, e, kaymak. Karşı cinste aradığın özellikler. Yaşaması. En sevdiğin anime endingi yok. Duman alerjim var. Menemene soğan konur mu? Konur. İnsanlık tarihindeki en büyük buluş. Ee, televizyon. Hayattaki en büyük zaafın yok. Sabahları beni yatağımdan kaldıran şey. Ee, tuvalet. Dünya tek bir ülkenin elinde olsa ve sen bu ülkenin başkanı olsan başkenti neresi yapardın? Dünya tek tek bir ülkenin elinde olsa ve ben bu ülkenin başkanı olsam olmazdım çünkü kral olmuş olurdum. Ee, başkenti de neresi yapardım? Ya Kayseri yapardım ya Sivas yapardım. Ee, devam ediyorum. Şu ana kadarki en iyi oyun yok. Uyumadan geçirdiğim en uzun süre üç saat. Gerçekten ihtiyacım olan anlamadım. Geçiyorum. Ortaokuldayken beni şu isimlerle çağırdı. Çağırmazlardı yine. Cebimde bulduğum en komik şey. <laughs> Şu anda sarılmak istediğim kişi yok. Ölmüş bir müzisyeni hazır döndürmezdim. Egzotik bir hayvanım olmazdı. İşten sonra gitmeyi en sevdiğim yer yok. Şu an izlediğim T V dizisi yok. Tatilde yemeyi sevdiğim yemeklerden biri yemek yemeyi sevmiyorum. En sevdiğim taco, taco yemedim. Konserime gitmeye sanatçı yok. Konuşabil konuşmak istemiyorum. Katlanamadığım şeylerden birisi yaşamak. Aileyle ilgili en güzel şey e, olmaması. Harcayacak bir saatim olduğunda yapacağım şey yatmak.
Ee, arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadardı. Kaneko Q and A iz, e, böyle ayda bir falan yaparım. Başka sorularınız varsa sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.